Bir pazar günü daha çıktık, böyle geziyoruz. Elma, armut, ceviz. Ne bulduysak doğal alanlarda, kentsel dönüşümlerde toplamaya çalışıyoruz. Spor oluyor bir bakıma, çocuklara da değişiklik oluyor. Çocuklarla bugün de ceviz bahçelerine doğru geldik, geziyoruz. Kurumuş hatme çiçekleri yani gül fatmalar var. Heh. Tabii Metehan Metehanlığını yapıyor. Ceviz. Efendim kızım. Epey bir miktar gezdik. 2 saattir geziyoruz. Çocuklar doğal olarak yoruldular. Kızın da uykusu geldi. Kedi gibi miyav miyav deyip duruyor.
Değil mi?